Güzel bir gün batımı. Akşam saatleri güneş zayıfladı. Araba da çok pis. Bugün arabayı yıkayacağım. Gelin beraber arabayı yıkayalım. Meguiar's araba yıkayıcı. Güzel bir sabun, memnunum bundan. Önce arabayı ıslatmamız lazım, unuttum. Profesyonel oto yıkamacı değilim. Oto yıkama dersi de vermiyorum. O yüzden hatam varsa, işte atıyorum su falan az akıyorsa bunları yorumlara yazmayın yani. Biliyorum yani. Kimisi diyecek çift kova kullan, kimisi diyecek şunu yap. Ya ne yapalım yani, işte bizde de bu kadar. Bu arabada beni en çok yoran şeylerden biri yıkadığım zaman şu ön tarafa böcekler aşırı yapışıyor. Sürekli böcek ayıklıyorum burada. Bu arada dün yıkamacıda tazikli su tutmuştum. O yüzden hani bugün tazikli suya çok gerek duymuyorum. Zaten yok da. Bu şekilde bir köpürtüyorum bunu. Benim arabada PPF olduğu için kafam rahat yani, öyle çok çizilecek falan derdim yok, kılcal çizik olacak diye. Farklı kombinasyonları deneyerek en uygunu bulmaya çalışıyorum da <laughs> su çok kötü ya, iyi değil. Ha bak bu iyi, fena değil bu. Güzel oldu. Tavandan başlayalım. Şimdi yıkayabiliriz. Daha jantları yıkamadım. Çünkü köpük kurursa zor oluyor.
Şimdi önemli ama en zor ayrıntılardan birini yapacağız. Jantları. Neyse ki Tesla'da frene basınca siyah toz çıkmıyor. O yüzden jantlar aşırı pislenmiyor. Artık kurulama aşaması. Önce böyle çok fazla detaya girmeden temizliyorum. Çünkü kuruyunca leke kalıyor üzerinde. O yüzden bu kurulama aşaması çok sıkıntı. Bir yandan da hava kararmadan bitirmem gerekiyor ki tadını çıkartmam gerekiyor yani. Yıkadıktan sonra şöyle bir görelim değil mi aydınlıkta? Kabasını aldım. Detaya giriyorum. Bakın şimdi. Bayılıyorum bu beze ya. Aşırı güzel kuruluyor. Kaliteli bezler bile bu kadar iyi kurulamıyor. 10 numara oluyor. Tabii ufak tefek şeyler oluyor. Buradan su geri akıyor falan. Bunları böyle aktıkça geri siliyoruz falan. Arkadaşlar yıkama bitti. Şimdi biraz keyfini çıkarıyorum böyle. Bir araba yıkanınca gerçekten güzel oluyor. Özellikle siyah arabalar. Gerçekten iyi ama çizik olunca insan bir üzülebiliyor tabii. Çizik sıkıntı. Yıkama bitti. Şimdi yağlamaya geçiyoruz derdim ama bunda yağ falan yok. Direkt devam yani. Yıkama sonrası bir kutlama yapmak lazım ama. Bir kafeye falan gitmek lazım. Buradan kafeye gideriz. Benimle beraber araba yıkadığınız için teşekkürler. Yalnız bırakmadınız. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.